Rüyada çamur görmek ne anlama gelir? Rüyada çamur görmek, mala, kazanca, mal biriktirmeye delalet eder. Bulamaç çamurla evini sıvadığını görmek, salih bir kul olmaya işarettir. Çamurla Kabe duvarını sıvamak, hacca gitmeye delalet eder. Peygamberimizin kabrini sıvadığını görmek ise, onu ziyaretle birlikte hac etmeye, cami sıvamak İslamiyet'e hizmetle şeref ve ecir kazanmaya işarettir. Sulu çamurda yürümek, üzüntü ve kedere düşmeye, sulu çamur kötü ahlaklı kişiye, düşmanlık ve sıkıntıya, borca, namus hakkında söz söylemeye işaret eder. Rüyada çamur görmek ikaz ve işarettir. Dikkatli davranılması gerektiğine dair uyarıcı bir rüyadır. Rüyada çamur görmek olumsuz olarak yorumlanan rüyalar arasındadır. Rüyada çamur gören sıkıntıya düşeceğine işaret eder. İkaz mahiyetinde bir rüya olduğundan dolayı yapmış olduğunuz işlerde dikkatli davranmanız, aile bağlarınıza önem vermeniz gerektiğine delalet eder. Rüyada yerden çamur aldığınızı gördüyseniz düşmanınıza boyun eğmeye işaret eder. Rüyada yağmur suyundan dolayı meydana gelen çamur görmek hayırlı değildir. Dünya işleriyle uğraşmaya, olumsuzluk yaşamaya delalet eder. Rüyada hasta için çamur görmek sıkıntıya işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.